Merhabalar. Bugün Womidi marka buharlı bir süpürge aldım. Daha doğrusu mop. Bunu deneyeceğim. Memnun kalırsam da bununla ilgili sizlere videonun sonunda bilgi vereceğim. Daha çok böyle temizlik furyası fenomenlerin sayfasında gördüğümüz makinelerden de aslında değişik markalarda birçok aslında bu makinelerden var piyasada.
Evet.
Ben en çok yorum yapılanlardan Womidi'yi almak istedim. Bugün oğlumla da bunu şimdi birazdan açacağız ve deneyeceğiz. Kullanma talimatını okuduk ve Mert'le de şimdi ne yapacağız Mert?
Bunu yapacağız.
Önce yapacağız. Burada bir su haznesi var. Bunun doldurulması gerekiyor. Şurada hemen bir tuş var. Bunu yukarı doğru ittiğimizde su haznesi çıkıyor. Çıkartabilirsin Mert. Güzelce yukarı doğru oynatarak çıkartıyoruz. Ve bu su haznesi <clears throat> içine su koyacağımız alan aslında şurada. Zorlamamıza gerek yok şu beyaz yeri. Burada silikon bir kapak girişi var. Su dolduracağımız yeri ve içindeki aparatı görüyoruz.
Ben şimdi doldurup geleyim mi?
Şimdi dolduracağız Mert beraber. Şimdi bunu kapatıyorum. Daha sonra doldurduktan sonra da aynı şekilde yerine kilit şeklinde takacağız ve diğer aparatları da takarak ürünü deneyeceğiz. Hazneyi bu şekilde su doldurdum. İlk deneme için açıkçası bunun nasıl çalıştığını görmek istiyorum. Sizlere de bununla ilgili videonun devamında göstereceğim. Bunu yerine takıyoruz. Burada zaten haznenin olduğu yer var. Böyle ittiğimizde bir klik sesi geliyor. Ve burada da bir uyarısı var zaten. Su sıkıntısı varsa kesinlikle buhar fonksiyonunu kullanmayın demiş. Su seviyesine dikkat edeceğiz. Bir deterjan, kimyasal kullanmayacağız. Sadece aparatlar içinde şu başlık, yani mopun takılı olduğu başlık üstünde bir not var. Orada da mühürü çıkartıp bu kısma dezenfektan veya aromaterapi koyabileceğimizi söylüyor. Şimdi biz aparatları tek tek takıyoruz. Şimdi şöyle bir çubuk aparatı var. Onu bunun içine takıyoruz. Buraya girdi. Şöyle mopun başlığı burada. Ve diğer baş. Şimdi en üst aparatını şuradan şu kısma takıyoruz ve uzun aparat hazır.
Bir de şunu takmalıyız şuraya.
Onu da sonra kullanacağız Mert. Bunu birazdan kullanarak test edeceğim. Yan ürünleri var. Onlar da tuvalet, lavabo temizliği, duşakabin, duvar cam temizliğinde kullanılabiliyor. Onları da ayrıca deneyeceğim. Şimdi burada bir mühür kısmı var. Mühür dediği yapışkanla yapıştırmışlar. Ben içerisinde şöyle bir yağım var. Birkaç damla ondan açıkçası damlatacağım.
Şu an çalıştığını da görebiliyoruz. Yerlerdeki nemli bir görüntü var ama gerçekten esans koyunca da ayrı bir güzel koktu. İyi olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar ürün şöyle buhar çıkartmaya devam ediyor. Haznemizde az su kaldı. Şimdi gidip onu dolduracağım. Ve son olarak da şuradaki aparatını göstereyim. Ben memnun kaldım. Temiz yaptığını düşünüyorum. Özellikle buhar kiri kırdığı için. Şöyle uzun süre yine basarak kapattım. Buhar haznesi yavaşladı ve ben tekrar bunu doldurup temizliğime devam edeceğim. Kullanmak isteyenler için de tavsiye niteliğindedir. Ürün bence fena değil. Diğer ürünleri test edip görmediğim için bir kıyaslama yapamıyorum. Ama almak istiyorsanız kullanım kolaylığını sizlere de göstermek istedim. Şimdiden alacak kişilere hayırlı olsun diyebilirim.